Osimhen, Victor Osimhen!
Bir çalım, nefis bir hareket. Hacı!
Declan Rice!
Messi! Messi, bu adam neyin nesi? Lionel
Evet arkadaşlar, bugün halı sahaya gidiyoruz. Ben oynamayacağım. Kardeşimiz oynayacak.
Ay.
Arnavutlara karşı Arnavutlara top oynamayı öğreteceğini söyledi. Ne düşünüyorsun?
Kanka ben Arnavutlara top öğretmekten çok aramızdaki iddiadayım ya. 500 eurosuna.
İddiayı söyleyelim, evet, 500 eurosuna iddiaya girdik. Arkadaşlar bugün 4 gol 4 asist yapacağını söyledi. Ben de yaparsan 500 euro vereceğimi söyledim. Yapamazsa kendisi bana ödeme yapacak.
Yapamazsan 4 gol 4 asist.
Bakacağız birazdan, göreceğiz. Yollardayız. Maçın başlamasına yaklaşık yarım saat var. Bilerek geç gidiyoruz ki ısınmasın, gol atmasın diye.
<laughs>
Atamayacak tabii. 5 dakika sonra kesecek. Yani Arnavutlar dedi, bunları küçümsedi.
Ben inanıyorum ya. Ben inanıyorum.
İşte hayatlarında top mu görmüş bunlar dedi.
Aynen öyle dedim.
Birazdan göreceğiz kim kimi düdüklerse.
Aynen öyle.
Trabzonlu bir abimiz var. O takımı aldı, yalvar yakar işte bir şekil. Birazdan göreceğiz arkadaşlar.
Hayır şey mi?
Yoldayız.
Ha tamam <laughs> pardon.
Söyle.
Zoruma giden nerede böyle sakat var, ampute var, o adamları <laughs> oynatıyor. Beni oynatmıyor birader. O çok zoruma gidiyor yani.
Evet.
Ya benim şey halim, harbi o konuda iddialıyım.
Bu arada Priştine otobanları da bu şekilde. Bunu da görmüş oldunuz. Şimdi halı sahaya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bak topunuzu keserim ha. Nasıl şaka? Arkadaşlar futbol oynamaya geldik. Ben oynamayacağım tabii. Bende bir rahatsızlık var bacağımda. Kardeşimiz oynayacak. Bir tane de abimiz var. Bizim tanıdıklar bu kadar. Gerisi herhalde full Arnavut veya Kosovalı artık neyse. Mezhebine göre. Bakalım nasıl bir akşam bizleri bekliyor. Nasıl bir futbol, East futbol, West futbol bizi bekliyor. Bakacağız.
Arada yakın çekim al. Böyle güzel futbol tam şöyle gel. Önde böyle.
Aynen kanka. Evet arkadaşlar, önemli maç öncesi futbolcu kardeşimizle birlikteyiz. Evet, neler söylemek istersin?
Antrenmanlarımızı tamamladık. Hedefimiz tabii ki de galibiyet ve şampiyonluk yolunda 3 puanı <laughs> hanemize yazmak. Tabii taraftarımız bize güveniyor. Teknik adam <laughs> kim o?
Peki Arnavut futbolu nasıl gelişebilir?
Kanka şimdi bunu harbi ciddi söylüyorum, makara yapmıyorum. Arnavut futbolu gelişmez. Niye gelişmez? Bir kere çünkü taraftarcılık yok adamlarda.
Ultra Aslan pankartlar nerede?
Mesela yok adamlarda yok. Mesela Sırbistan. Adamlar topçu çıkartıyor. Neden? Çünkü taraftarcılık var.
Kimi çıkarmış kardeşim?
Dušan Tadić, Kostić.
Kosova'dan yetişmiş veya Arnavutluk'tan yetişmiş bir futbolcu söyleyebilir misin?
Kanka ben biliyorum mesela ligimizde de oynayan topçular var. Mesela Ernest Muçi Beşiktaş'ta oynuyor. Arnavut. Has Arnavut ama. Rey Manaj Sivasspor'un forveti. Arnavut. Rashica var Kosovalı. Sonra Muçi miydi? Kimdi o? Vedat Muriç.
Vedat Muriç.
Ha.
Aynen, orası has Kosovalı olması lazım.
O dayı var. Bunlar mesela şey. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Trabzon'un abinin dediğini de unutmamak lazım mesela. Kosovalı olup mesela Kosova'yı tercih etmeyen futbolcular. Bu da çok önemli mesela. Tabii.
Yani Mesut Özil gibi mi diyorsun?
Mesela aynen. Orada mesela ya arkadaşlar hani ne bileyim hani Mesut Özil klasmanında hatta ondan daha iyi topçular aslen Kosovalı ama başka takımda oynuyorlarmış.
Vardır illa ki her yerde olduğu gibi.
Bu da mesela tabii sıkıntı bir durum. Ki ülke 10 yıllık. <laughs> Ülke benden küçük.
Ya ülkede hani çok fazla futbol gelişmediği için futbolcuları da yargılamamak lazım hani.
Ya tabii canım.
Kendilerini kanıtlamamak adına. Arkadaşlar maçın başlamasına dakikalar kala Trabzonspor'un emekli futbolcusu Serkan Karadeniz'le birlikteyiz.
Yok değil mi? Evet arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar, başarılar diliyorum maç öncesi. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
Kosova futbolu hakkında.
İçimizde o ne lan?
Tripod abi.
Bizi mi çekeceksin?
He.
Batu! Dur benim Osimhen'e söyleyeyim de şov yapsın o zaman bugün ya.
Osimhen mi var sizde?
Evet, Osimhen var benim.
Hello bro, how are you?
Bir şov yapsın o zaman.
Hadi bakalım.
Bunlar çekeceksin. Yalnız kaç takım fazla çekme.
Çekeceğim ya.
Bizi çek sadece.
Maçın başlamasına dakikalar kala diğer futbolcular da stadyuma vardılar. Abi formanı gösterir misin şuraya doğru? Formayı gösterir misin buraya doğru? Merhaba.
YouTube kanalı.
Aynen.
Siyah giyecektim ben de Galatasaray forması giymedim. Kendi formamı giydim.
Ben de çok koyu Galatasaraylıyım da bu Osimhen.
Osimhen.
Ha, Osimhen'e özel.
Kalmayacak ha gider. İki günde var yemin ederim.
Abi dalağın şişer. Çok su içme yalnız.
Çok mu acı?
Profesyonel abi bunlar. Çok acayip bir maç olacak. Abi milli takım maçı mı peki? Türklerle Arnavutlar karşı karşıya geliyor.
Evet, Arnavutlar evet. Aynen. <laughs> Ama bizim hepsi Türkiye.
Mesela dün yaptım.
O iyi. Arkadaşlar milli maç ayarında bir karşılaşma olacak. Arkadaşlar Osimhen abimiz bizim futbolcumuz. Hazır mı?
Hazırım. Ayakkabı nasıl ihtimalle ya? Çok kaymıyor bana.
Abi forma güzelmiş ha. Marsilya falan. Sırt ismi var mı? Yok. Sırt ismi yok. Neden Marsilya abi? O güzelmiş ama. Onu maç sonu forma verir misin abi bana? <laughs> Yok abi, Osimhen bu ne yapacağız Osimhen? <laughs> Stay with us Osi. Karşılaşma başlıyor arkadaşlar. Osimhen'in santra vuruşuyla takımlar hazır. Ve maç başladı. Karşı takım full kırmızı bu arada. Bir tek Yamal var. İyi pas karşı karşıya. Kaleciden güzel kurtarış. Güzel çıktı kırmızı takım. Abi orada kim var ya? Güzel pastı ama Osimhen abimizden iyi bir kontrol gelmedi maalesef. Bizim çocuk mal oldu. Uzaktan bir şut gelir mi? Bravo! Çok iyi çıktılar. Ve maçın ilk golü kırmızı takımdan geldi. Abimiz çok güzel gol attı. Tebrik ediyoruz ama hiç gol sevinci falan yok. Bu nasıl futboldu? İste futbol, işte futbol. Yamal'da kaldı. Yamal harika döndü. Güzel bilek hareketi. Bayern Münih'li abimiz sağ kanatta akın etti. Bomboş pozisyon. Direkten döndü. 14 numaralı futbolcu ilk maçtaki ilk golü atan 14 numaralı futbolcu bu sefer direkten döndü. Kırmızılar baskılı başladı maça. Bir pas. Bayernli abimiz bir anda savunma yerini aldı. Uzaktan bir şut gelir mi? Harika pas. Bir ver kaç. Yamal bomboş. Kaleciden kritik müdahale. Bizim topçumuz, milli futbolcumuzun pasıyla kontra atağa çıktı. Beyaz takım. Osimhen aldı. Osimhen çekti. O olmadı. Mükemmel bir topuk golü. Harika bir topuk golü. Maçta durum 1-1 oldu.
Şimdi kırmızıların atağını izliyoruz. Uzaktan bir şut gelir mi? Harika bir gol. Harika bir gol. Kırmızılar 2-1 öne geçti. Bomboş. Bomboş. Bomboş kaldı. Maçta durum 2-1 oldu. Kırmızılar atak tazeliyor. 4-1 öndeler. 14 numaralı abi ısrarla pas istedi. Güzel pas. Amcamıza gitti top. Ver artık pasını kardeşim. Abi pas verir misin? 14 numara bu sefer sağ tarafta. Yamal'a geldi top. Yamal amcamız. Güzel pas. Top yine 14 numarada. Geçsenize falan gibisinden bir şeyler dedi. Karşı karşıya çok iyi pas geldi. Yanlışlıkla harika asist. Mükemmel bir asist. Yanlışlıkla 14 numaralı abimiz kahkaha attı bu asistin ardından. Maçta durum 5-1. Abi seni harcıyorlar ha. Top yine bizim takımda. Bir ara pası Osimhen karşı karşıya. Pasını verdi. Ve fark yeniden 3'e düştü. Bizim takım 3-3, 5-2. Sayıyoruz burada ha. Yamal. Bir pas. Fark yeniden 4'e çıktı. Amcamız bir gol daha kaydetti. Osimhen abimiz gidiyor. Pasını verdi. Karşı karşıya. Fark yeniden 3'e düştü. Hızlı maç. 6-3 oldu. Abi çok iyi pas yapıyorlar. Jeneriklik bir gol olabilir. Quaresma mı? Maçta durum 8-4 arkadaşlar. 4 farkla geride bizim takım. Bayernli amca 60 yaşına gelmiş top oynuyor. Yaş ortalaması harbiden fazla kırmızılar. Ama iyi pas. Bir duvar pası. Muhammed El Gaddafi aldı topu, ilerliyor. Top çizgide devam. Abi atsana ya. Lan atsana lan. Abi harika dribling ardından şu pozisyon kaçar mı? Şimdi görün 14 numaralı abimizi siz. Çek sağa vur kardeşim. Çek sola vur kardeşim. Abi bu kadar pasa gerek var mı ya? Güzel bir ilk dokunuş geldi. İyi pas.
Abi ne yaptın? Dalga geçiyorlar abi. Güzel asist. Kanka sen onu nasıl yapacaksın ya? 3 kişinin içinden Casper mısın sen ya? Serkan abi aldı gidiyor. Aldı gidiyor. Uzaktan denedi ama. Maalesef. Dani ne yapıyorsun Dani? Serbest atış kullanıldı. Osimhen abimizden kaleciye harika bir çalım var, harika bir gol. Maskeyi çıkar abi. Osimhen. Sinirlendi. 11-6 durum devam ediyor. Uzaktan bir şut gelir mi? Abi bu kadar paslı oynamaya gerek yok ki ya. Siz Barcelona mısınız ya? Atak devam ediyor. Bir şut daha gelecek mi? İyi pas. Abi çok acayip pas yapıyorlar. Bir müdahale geldi. Osimhen içeride top bekliyor. İyi pas. Osimhen döndü vurdu. Az farkla. Az farkla top dışarı çıktı. Bravo abi, canı sağ olsun. Bu adama ne yapsınlar abi? Ha gayret. Orada kim var? Geri pas. Bir hata gelir mi? Osimhen'in baskısı abi. Kaleci harbiden Muslera gibi. Ayağına da hakim. Kaleciden dönen top. Direkten dönen top. Oo. Oo, Mesut Özil ne yapıyor? Abi bu topçu çok başka topçu. Bunu alın buraya. 5 gollü üstünlük devam ediyor arkadaşlar. Kırmızılar yine atakta. Harika tepki topun sonunda top dışarı çıktı maalesef. Güzel çıktılar. Osimhen'den pas. Abi inanılacak gibi değil. Savunmada çok kritik bir müdahale. Bir uzun top. Osimhen'e nokta atışı. Osimhen hem kaleciyi hem savunmayı geçti. Farkı 4'e indirdi. Bravo Osi.
Bir pas. Kalecinin müdahalesiyle korner. Abi sen ne yapıyorsun ya? Abi, bu adamı nasıl tutacaksınız ya? Çok iyi gol. Abi bu adam ne yapıyor ya? İki takımın iki yıldızı aynı karede. 14 ve 45 numara. Çok iyi pas yapıyorlar. Haklarını vermek lazım. Gol. Kardeşimiz yine oyunda. Lanet olsun. Bu adamlara karşı nasıl savaşacaktık? Yamal amcamızdan güzel bir çalım. Uzaktan bir şut gelir mi? Gelmedi. Kalenin dibine kadar girip gol atıyorlar. Bravo Yamal! Osimhen abimiz aldı topu, pasını verdi. El Gaddafi'nin vuruşu. Kaleciden döndü. Bizim çocuk da top. Güzel pas. El Gaddafi çevirdi. Osimhen geriye döndü. Bizim çocuk top ayağında hala dönüyor. Serkan abimizden uzun top. Bravo Osimhen. Kırmızılar atakta. Osimhen geçti. Yine kaleciyi çalımlayıp golünü attı. Farkı 5'e düşürdü. Osimhen abi yine karşı karşıya. Bu kez attı kardeşimiz golü. Fark 4'e düştü galiba. Maçta sakatlık var. Ah be amca. Değer miydi ya? 14 numaralı abimiz de yine bir kişi eksik oynuyorlar ama Serkan abiden güzel müdahale. Osi karşı karşıya yine kaleciyi geçti, yine gol attı. Bravo Osi. Bravo Osi. Üçüncü kez kaleciyi geçip golünü attı. Kaleci de tebrik etti. Bizim çocuktan güzel müdahale. Osi'ye tekrar atarlar mı? Atmadılar. Abi bomboş pozisyon maalesef dışarıya gitti. Kırmızılar bir kişi eksik oynamanın faturasını 2 golle ödedi.
Bir gol daha geldi kırmızılardan. Fark yeniden kaça çıktı? Abi direkten döndü Osimhen'den harika bir gol izleyebilirdik ama direkten döndü. Fark 5. 5. The difference. 5. 5 miymiş? Fark 4'e düştü. Yine Osimhen sahnede. 4'e düştü fark. 14 numara ve bizim oğlan karşı karşıya. Bizim oğlan 14 numaradan topu aldı. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. <laughs> Bir kez daha direkten döndü. Direkler bazı oyunculardan daha çok iş yaptığını söyleyebiliriz. Bir uzun top. Osimhen aldı. Güzel bir ilk dokunuş. Harika bir dönüş. Güzel de pas. Ama işte 14 numara her yerde. Yamal. Yamal geçti. Çevirdi. Top bizim oğlanda. Bizim oğlan aldı topu gidiyor. Bizim oğlan çok zayıf kaldı. Bizim oğlan mal oldu. Serkan abi imdadına yetişti. Kritik bir müdahale olabilirdi. İki kişi birden tutmaya çalışıyorlar ama iyi çıkardılar. Yine 14 numarada top. Bir fake. 3 kişiyi birden düşürdü ama kırmızılar hala atakta. 14 numarada abimiz çekti soluna. Bir çalım yaptı. Bir pas. Tekrar içeri. Serkan abi maalesef kendi kalesine attı. Maç bitti. Evet. Bravo abi. Çok iyi oynadın. Tebrik ederim. Alayım kardeşim 500 euro.
Yok ki.
Alayım kardeşim. Kaç gol attın?
Ha, 4 asistim ne var ya? Başka gol yok.
Nerede? İzleriz bak.
İzlerim baba.
Abi ne asisti lan?
İlk 10 dakika bütün golleri ben attım.
I still recording it. Post match interview.
Delete, delete.
<laughs> No, I'll keep it for him.
Delete abi.
He did well.
Ulan var ya senin kaçırdığın gollerin, bak senin kaçırdığın orada.
Kaç tane kaçırdım?
Lan ne üçü?
Kaç tane? Top da gelmedi.
Nasıl gelmedi oğlum?
Gelmedi.
Ya git.
Abi güzel gol attın.
Yapmayın güzel abi.
Ama gözünü seveyim. Top gelmedi.
Attığın gol hakkında konuşmak ister misin abi?
Atamadım diye konuşuyorsun değil mi lan?
Yok yok, içeri attı ya.
Ha kendi kaleme attım evet.
Kendi kalene.
Ha o sizin kale miydi?
Onlara bir şey demiyorum değil mi?
Pardon.
Bana diyor ki git gelme. Topu ileri tutacak adam yok.
Lan buradan top alıyorsun oğlum.
E daha iyi.
Nerede gördün? Ben burada ne mal mı bekliyorum orada?
Paslaşıyoruz.
Sen benim önümden top alıyorsun.
Paslaşıyoruz nerede?
Olur mu bas? Sen orada basacaksın.
E top gelmiyor ne yapayım?
Ama rakip kaleci de bayağı iyiydi ya.
İyiydi. Adamlar takım olarak iyiydi.
Rakip.
Hepsi iyiydi.
Evet evet.
Yani 14 numara bir şey.
Şu ön 4 numara özellikle. Bir de bunlar bayağı uzun süredir oynuyorlar abi.
Oynuyorlar belli.
Çok acayip pas yapıyorlar yani.
Rezil oldum.
Bizim adamın bir pas atışı var.
Yemin ederim.
Yani şuradan şuraya.
Serkan abi bizim orijinal topu açırsa.
İzleyeceğiz yani.
Evet, teşekkür ederiz. Biz burada salı günleri işte Türk arkadaşlarla beraber oynuyoruz. Çok da güzel.
Gerçekten çok iyi oynadınız bu arada. Tebrik ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Çok güzel.
Çok güzel maçlar oluyor ve herkes çok böyle saygılı. Çok da böyle hiç kavga gürültü olmadan herkes böyle geliyor, stresini atıyor ve gidiyoruz yani.
Çok güzel abi. Biz
Burası çok güzel bir ülke ve hakikaten insanları da çok sakin, çok böyle şey.
Evet.
Ve maçlar da öyle geçiyor.
Biz de mutluyuz burada olmaktan. Biz bir de şeyi fark ettik. Çok uzun süredir beraber oynuyormuşsunuz gibi geldi bize.
Evet. O karşıdaki arkadaşlarla hep ya karışarak bazen karışıyoruz, bazen böyle şey oynuyoruz. Bugün biraz bizim takım tam toparlanmadı.
Yok yok. Ayağa paslar falan çok güzeldi.
Ama şey oldu.
Yani seyirci olarak ben çok eğlendim.
<laughs> Sağ olasın.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Başarılar.
Arkadaşlar maç sonu <laughs> röportaj yapmaya çalıştık. O 14 numaralı abimiz burada Priştine FC'de oynayan bir abimizmiş. O yüzden bu kadar iyi top oynuyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Halı saha maceramızdan bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler like için. Allah'a emanet olun. Görüşürüz bir sonraki videoda.